Evet arkadaşlar, kurumuş bir ağacımızın üzerinde istiridye mantarını buldum. Şimdi onları yavaştan yavaştan alacağım. Bugün mantar avına çıktık. Evet, mantar bulamadım diye üzülüyordum. <laughs> Ve sonuç, mantarı görüyorsunuz. Orada şu şekilde devam etmiş. Şimdi bunları yapacağız. Yapacağız. Burada kavak ağaçları var. Bir tanesi kurumuş. Şöyle göstereyim. Kurumuş. Bunun üzerinde bu şekilde oluşmuş. Bakalım kaç kilo gelecek. Şimdi yapmaya başlayalım diyecektim. Vay canına. Ağacın kökü dolu. Ağacın kökü dolu. Evet. Şöyle göstereyim. Ağacın kökünde yine var. Şöyle gizlenmiş. Şimdi burayı alıp götürüyoruz. Şu şekilde göstereyim. Evet. Bıçağımızı alıyoruz. Yavaştan yavaştan alacağız burayı. Şimdi güzel bir yere bunu alalım. Şimdi hem çekim yapalım diyeceğim ama çekim çok zor olacak gibime geliyor. Çünkü yerimiz çok meşakkatli bir yerde. Şöyle bir bakalım. Evet, çekebildiği kadar çekeceğiz.
Oo. Vay canına. Şuraya baksana. Vay be. Mis gibi. Mis gibi. Şu dikenleri bir temizlemem lazım. Hey, şuraya bir bak. Maşallah. Bir bak ya. Şuraya bir bak. Herkese nasip olmaz böyle. Toplayalım bakalım. Neler yapacak. Hey gidi hey. Evet. Şunlara bir bak. Oo.
Arkadaşlar sadece bu başlı başına, hey maşallah, iki kilodan fazla. Şuna bak. Şuraya bir bak. Allah'ım yarabbim, nasıl yarattın ya. Evet. Devam ediyoruz. Bundan sonrası biraz çetin olacak. Hey maşallah. Abi bizde çare tükenir mi? Tükenmez. Hemen çaresine bakacağız. Şunu da bir yapalım. Evet. Şimdi öbürünü alma zamanı. Öbürünü alma zamanı. Bir dal bulmamız gerekiyor. Ondan sonra keseceğiz. Evet, bir dal bulalım. Bakalım. Evet. Yetişiyor. Evet. Aldık. Bakalım bunu nasıl alacağız. Bu zor. Ama aldık. Neyse. Alacağız buradan. Tamam. Evet, hepsi aynı yere geldi. Hmm.
Evet. Tamamladık malzememizi. Şimdi kovamıza yerleştirelim. Bugünlük bu kadar yeter. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ya şunun güzelliğine bir bak ya. Dokuz. <laughs> Bu da kaç olsun? Gördüğünüz gibi istiridye mantarı. Maşallah. Evet. Arkadaşlar tamamladık. Aldık. Bir kova, bir de bu elimdeki ağacımız maşallah. Gerçi yukarılarda yavaş yavaş çıkmaya başlamış ama olsun. Başkalarının bizden sonra belki gelenler de yararlanır. Bunlar hep çürümüş. Üzerinde olmuş çürümüş. Şunlar da yeni yeni çıkıyor. Yani burada var. Bakalım. Herkese rastgele.